Altın Silsile. Osman Nuri Topbaş. 7. EBU'L-HASAN HARAKANİ rahmetullahi aleyh. 963-1033. Ebu'l-Hasan Harakânî rahmetullahi aleyh, takriben Hicri 352, Miladi 963 senesinde Bistam'ın kuzeyindeki Harakan köyünde çiftçilik yapan bir ailenin evladı olarak dünyaya geldi. Daha sonra kendisi de ziraatle meşgul oldu. Dinine ve ibadetlerine düşkünlüğü, nefsiyle mücahedesi ve daimi zikir ve murakabe halinde bulunması sebebiyle kendisine Şeyhül Asr, yani asrının şeyhi denildi. Pek çok kerametleri ve halleri müşahede edilirdi. Zamanındaki bütün hak dostları ona hayran kalmış ve pek çok metü senalarda bulunmuşlardır. İbadet hayatı. Harakani Hazretleri küçüklüğünden beri ibadetlere düşkündü. Farzların haricinde pek çok nafile namaz kılardı. Bazen kendisine öyle bir hal gelirdi ki, gafletle kıldığı endişesiyle namazlarını kaza etme ihtiyacı hissederdi. EBU'L-HASAN HARAKANİ rahmetullahi aleyh bir gün müritlerine hangi şey daha üstün ve değerlidir diye sual etti. Onlar da, ey şeyh bilmiyoruz, bunun cevabını siz veriniz dediler. O da hayatın her safhasında, her zaman ve mekanda Allah'ın zikriyle dolu bir gönül cevabını verdi. Şöyle buyururdu: Hak dostları daima büyük bir hüzün içindedir. Bunun sebebi de Cenab-ı Hakk'ı şanına layık bir şekilde zikretmek isteyip de bunu yapamayışlarıdır.
Zira Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de şöyle niyaz ederdi: Ya Rabbi, seni hakkıyla sena etmekten acizim. Sen zatını nasıl sena ettiysen öylesin. Harakani Hazretlerinin Cenab-ı Hakk'a olan tazim ve muhabbeti o derecedeydi ki, şu tavsiyede bulunurdu: Siz Allah Celle Celaluhu derken, başka bir söz söyleyen kimseyle asla sohbet etmeyiniz. Daima Allah'la beraberlik. EBU'L-HASAN HARAKANİ rahmetullahi aleyh, daima ilahi azamet ve kudret akışlarının tefekkürü halinde bulunur, murakabe ve ihsan duygusu içinde yaşar, müritlerine de böyle olmalarını tavsiye ederdi. Onun şu sözleri sahip olduğu maiyet, yani Allah'la beraberlik şuurunu ne güzel aksettirmektedir. İnsanlar ekseriyetle dualarında şöyle derler: Allah'ım, üç yerde imdadımıza yetiş. Can çekişirken, mezarda ve kıyamette. Ben de diyorum ki, İlahi, her zaman imdadıma yetiş. Dilini öyle bir mühürle ki, Allah'ın razı olmadığı şeyleri konuşmasın. Kalbini öyle bir mühürle ki, Allah'tan gayrısına meyletmesin. Ağzına öyle bir kilit vur ki, helal olmayan bir şey oradan geçmesin. Diğer azalarını da öyle bir mühürle ki, ihlassız bir amel işlemesin. İlahi, insanları incittiğim zaman, beni görür görmez yollarını değiştiriyorlar. Sense Rabbim ne kadar sonsuz bir merhamet sahibisin ki, seni o kadar incittiğimiz halde, sen yine bizimle berabersin. Allah Teala şu dört şeyle kula hitap eder: Beden, dil, kalp ve mal. Bedeni hizmete, dili zikre vermek kafi değildir. Kalben Cenab-ı Hak'la beraber olup, malını da Allah yolunda cömertçe sarf etmedikçe, bu vuslat yolunda mesafe alamazsın.
Nefsi arındırıp kemale erdirmek. Harakani Hazretleri, nefsin tezkiye ve terbiyesi hususunda şöyle buyururdu. Allah Celle Celaluhu sizi dünyaya temiz olarak getirdi. Siz de onun huzuruna kirli olarak gitmeyiniz. Ayet-i kerimede şöyle buyrulur. Rablerine karşı gelmekten sakınanlarsa, bölük bölük cennete sevk edilir. Oraya varıp da kapıları açıldığında bekçileri onlara, "Selam size, tertemiz geldiniz. Artık ebedi kalmak üzere girin buraya" derler. Ez-Zümer 73. Yüce mertebelere ulaşan hak dostları, ihlasla yaptıkları amelleri yanında nefislerini de tezkiye ettikleri için yükseliyorlar. Nasıl ki namaz ve oruç farzdır, ifası mecburidir, aynı şekilde gönülden kibri, hasedi ve hırsı bertaraf etmek de zaruridir. Zira ahlakımızın seviye kazanması, ibadetlerimizin kabulünün en büyük alametidir. Yine Harakani Hazretleri talebelerine şöyle buyurmuştur. Tandırdan elbisene bir kıvılcım sıçrasa, hemen onu söndürmeye koşuyorsun. Peki, dinini yakacak olan bir ateşin, yani kibir, haset ve riya gibi kötü sıfatların kalbinde durmasına nasıl müsaade edebiliyorsun? Çok ağlayınız, az gülünüz. Çok susunuz, az konuşunuz. Çok infak ediniz, az yiyiniz. Başınızı yastıktan uzak tutunuz. Uykunun esiri olup da iç dünyanızı hantallaştırmayınız. Harakani rahmetullahi aleyh daha çok hüzün halinde bulunur, sema ve rakstan hoşlanmazdı. Özel hırka ve hususi seccade gibi şekli unsurlara ehemmiyet vermezdi.
Helal lokma hassasiyeti. Harakani Hazretlerinin teveccühüne mazhar olan bir müridi vardı ki, şeyhin nazarında bütün müritlerden daha üstündü. Bir gün şeyhine, efendim, bizim bazı kardeşlerimiz var ki, onlar koyun sahibi olup malları helaldir. Uzun zamandır birkaç koyunu tekkeye bağışlama arzusundadırlar dedi. Şeyh Hazretleri, ben öyle bir tevekkül ve teslimiyet içindeyim ki, Allah Teala bana, senin ihtiyaçlarını ben karşılarım buyurdu. Bir daha ısrar etmeyeceğine söz verirsen, bu defaya mahsus, helal olması şartıyla kabul ederim buyurdu. Koyunları toplayıp getirdiler. Şeyh Hazretleri tekkeden dışarı çıktı. Kolunu sallayınca koyunların bir kısmı tekkeye girdi, bazısı da hiç kimsenin tekkeye sokamayacağı şekilde kaçıp karşı tarafa gitti. Araştırdıklarında tekkeye girmeyen koyunların helal olmadığı anlaşıldı. Bir gece hizmetçisi turşu yapmıştı. İçine şeyhin kendi eliyle ekmiş olduğu bahçeden çöğen otu koparıp koymuştu. Harakani Hazretlerinin adeti yatsı namazını kılmadıkça yemek yemezdi. Allah'ım, sana olan ibadetlerimi huşu ile tamamlamadan vücudumu beslemeyeceğim derdi. Yatsı namazından sonra yemek getirdiler. Hazret, bu yemekten karanlık kokusu geliyor, şüphe kokusu geliyor dedi. Ertesi gün o bahçeye gidip baktılar ki, bazı insanlar buğdaylarını sulamak için harklarına su almışlar. Efendinin bağına giden harkın bağlantısı da açık kaldığı için su oraya akmış ve efendinin ektiği sebzeler bu sudan bir miktar almıştı. Hadis-i şerifte buyrulur, müminin firasetinden sakınınız. Çünkü o Allah'ın nuruyla bakar. Bu firaset, basiret ve takva hassasiyeti de Hakk'a yakın kalplerin sanatıdır.
Az yemek ve az konuşmak. EBU'L-HASAN HARAKANİ rahmetullahi aleyh şöyle buyurmuştur. 40 yıl var ki misafir için hazırlanan dışında ne yemek pişirmiş, ne de herhangi bir şey yapmışızdır. Misafir için pişen yemekten de kifayet miktarı faydalanırdık. Harakani Hazretleri şu kıssayı naklederdi. Lokman Hakim bir gün oğluna, yavrucuğum, bugün oruç tut ve konuştuğun her şeyi not et. Akşam olunca konuştuklarını bana arz edip hesabını verdikten sonra iftar edersin dedi. Akşam olunca oğlu konuştuklarının hesabını vermeye başladı. Vakit iyice geç oldu ve karnı iyice acıktı. Lokman Hakim ertesi günde aynı şeyi söyledi. Yine oğlu hesap verinceye kadar iftar iyice gecikti. Üçüncü günde aynı şey olunca, dördüncü gün oğlu lüzumsuz konuşmaları terk etti. Akşam babası hesap isteyince de, hesap verme korkusuyla çok az konuştum dedi. Lokman Hakim, gel öyleyse hemen yemeğini ye buyurdu. Harakani rahmetullahi aleyh bu kıssayı anlattıktan sonra da, dünyada lüzumsuz konuşmaları terk edenlerin hali, kıyamet günü Lokman Hakim'in oğlunun hali gibi selamet olacaktır buyururdu. Şefkat, merhamet ve hizmet. EBU'L-HASAN HARAKANİ rahmetullahi aleyh şöyle buyurur. Sabahleyin kalkan alim ilminin, zahit de zühdünün artmasını ister. Ebu'l-Hasansa bir kardeşinin kalbine sevinç ve neşe verebilme derdindedir. Bir din kardeşini incitmeden sabahtan akşama çıkan bir mümin, o gün akşama kadar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizle beraber yaşamış gibidir. Eğer bir mümini incitirse, Allah Teala onun o günkü ibadetini kabul etmez. Allah'ım, eğer bütün dünyada senin mahlukatına karşı benden daha şefkatli biri bulunursa, o vakit ben kendimden haya ederim. Türkistan'dan Şam'a kadar birinin parmağına batan diken benim parmağıma batmıştır. Birinin ayağına çarpan taş benim ayağımı acıtmıştır. Bir kalpte hüzün varsa o kalp benim kalbimdir.
İlahi, bütün şartlar altında senin ve Resulünün kölesi, müminlerin hizmetçisiyim. En büyük keramet, yorgunluk ve bezginlik hissetmeden Allah'ın mahlukatına hizmet etmektir. Gazneli Mahmud'a nasihatleri. Hindistan Fatihi Büyük Sultan Gazneli Mahmud, Harakan köyü yakınlarına geldiğinde, methini duyduğu Ebu'l-Hasan Hazretlerini ziyaret etmek istemişti. Evvela bir adamını çağırarak Harakani Hazretlerine gitmesini ve Gazne Sultanı ziyaretinize gelecek. Sizler de müritlerinizle beraber onu karşılamaya çıkın demesini emretti. Eğer tereddüt ederse de Allah'a, Resulüne ve sizden olan emir sahiplerine, idarecilere itaat ediniz. En-Nisa 59 ayetini hatırlatmasını tembih etti. Bu talimatıyla Hazretin nasıl davranacağını görerek, onun manevi kemalini yoklamak istiyordu. Elçi kendisine verilen vazifeyi yerine getirince Harakani Hazretleri ona şöyle dedi: Mahmud'a de ki, Ebu'l-Hasan Allah'a itaat edin fermanıyla öyle meşguldür ki, seninle ilgilenecek hali yoktur. Bu söz Sultan Mahmud'a derinden tesir etti. Yanındakilere, kalkın şeyhin huzuruna varalım. Bu zat farklı bir insan. Bizim bildiğimiz kişilerden değil dedi. Huzura varan Sultan Mahmud, bana bir nasihatte bulun dedi. Harakani Hazretleri, ey Mahmud, dört şeye dikkat et. Takva, cemaatle ifa edilen namaz, cömertlik ve halka şefkat buyurdu. Sultan Mahmud, bana dua et diye rica etti. Hazret, 5 vakit namazda Allah'ım, mümin erkekleri ve mümin kadınları affeyle diye dua ediyorum. Sen de buna dahilsin buyurdu. Sultan Mahmud, hususi dua istiyorum dedi.
Harakani Hazretleri, "Ey Mahmud, akıbetin Mahmud, yani hayırlı ve güzel olsun" diye dua etti ve onları ayakta uğurladı. Sultan Mahmud, "Geldiğimde iltifat etmemiştin. Şimdi ise ayağa kalkıyorsun. O hal neydi, bu ikram nedir?" diye sordu. Hazret, "Gelirken sultanlık gururuyla ve imtihan için gelmiştin. Şimdi ise gönül kırıklığı ve dervişlik haliyle gidiyorsun. Dervişlik devletinin güneşi üzerinde ışıldamaya başladı. Daha önce sultan olduğun için kalkmadım. Şimdi derviş olduğun için kalkıyorum" dedi. Sultan Mahmud gazaya gitmek üzere oradan ayrıldı. EBU'L-HASAN HARAKANİ Hazretlerini buna benzer daha pek çok büyük zat ziyaret etmiş ve birçoğu da ona mürid olmuştur. İbn Sina da Harakani Hazretlerini ziyaret edip onun tesirinde kalanlardandır. Menazilü's Sairin adlı eserinde manevi hal ve makamları anlatan ve tasavvuf tarihinde mühim bir yeri bulunan Abdullah el-Ensari el-Herevi de Harakani Hazretlerinin müritlerindendir. Nitekim o şöyle der: Hadis, fıkıh ve diğer İslami ilimlerde pek çok üstattan ders okudum. Tasavvuftaki üstadımsa EBU'L-HASAN HARAKANİ Hazretleridir. Onu görmeseydim hakikate eremezdim. Bazı kerametleri. Çocukken anne babası erzağını verip onu hayvanlara gütmek üzere meraya gönderirlerdi. O da halini belli etmeden oruç tutar, erzağını da sadaka olarak fakirlere verirdi. Akşamları gelip iftarını açar, ancak kimsenin bu durumdan haberi olmazdı. Biraz daha büyüyünce kendisine saban ve tohum işini verdiler. Bir gün tohumu saçmış saban sürüyordu. O esnada ezan okundu. Hemen sabanı bırakıp namaza durdu. Selam verdiğinde öküzlerin kendi kendilerine çift sürmeye devam ettiğini gördü. Hemen başını secdeye koyarak şöyle niyaz etti: Allah'ım, duyduğuma göre sen her kimi dost edinirsen, onu insanlardan gizlermişsin. Beni de insanlardan gizle.
Ebu'l-Hasan Hazretleri 12 sene boyunca her gün yatsı namazını cemaatle kıldıktan sonra Sultanül Arifin Bayezid-i Bistami Hazretlerinin türbesine gidip büyük bir edep ve hürmetle ziyaret eder ve sabah namazında yine kendi tekkesinde hazır olurdu. Böylece 3 fersah yol yürümüş olurdu. Nihayet bir gün Bayezid rahmetullahi aleyhin türbesinden "İrşada başlama zamanın geldi" diye bir ses işitti. Ebu'l-Hasan Harakani rahmetullahi aleyh büyük bir mahviyet içinde, "Ey şeyh, benim işime himmet lütfet ki ben ümmi bir insanım. Şeriatı hakkıyla bilmiyorum. Kur'an'ı gerçek manasıyla öğrenebilmiş değilim" dedi. Türbeden gelen ses, "Ey Ebu'l-Hasan oku, Eûzü billah" diye ona okumayı talim etmeye başladı. Harakani Hazretleri tekkesine varıncaya kadar Kur'an-ı Kerim'i hatmetmiş oldu. Hazretin o günden sonra Kur'an ve sünnete vukufiyeti daha da arttı. Bir defasında müritlerinden biri, alemin kutbunu görmek istediğini söyleyerek, Hazretten izin alıp yola çıktı. Uzun gayretler neticesinde o makamda Ebu'l-Hasan Harakani Hazretlerinin bulunduğunu görünce, son derece mahcup ve pişman oldu. Müridine büyük bir tevazu ve şefkatle yaklaşan Hazret ise şu tembihlerde bulundu. Gördüğün şeyi gizlemen gerekiyor. Zira ben Allah Teala'ya beni hem bu alemde hem de öbür alemde insanlardan gizlemesi için dua ediyorum. Vefatı. Harakani rahmetullahi aleyh vefatı yaklaşınca, "Kabrimi 30 arşın derinlikte kazın. Çünkü şu toprak Bistam toprağından yüksektir. Yatacağım toprağın Bayezid Hazretlerinin kabri şerifinden yüksek olması caiz değildir, edebe de uymaz" buyurdu. Ve bir müddet sonra vefat etti. Vefatı Hicri 425 senesi Aşure günü, 11 Aralık 1033 günüydü. Kabri şeriflerinin İran'ın Bistam kasabasının 12 kilometre uzağındaki Harakan kasabasında olduğu rivayet edilir.
Bazı rivayetlere göre ise EBU'L-HASAN HARAKANİ rahmetullahi aleyh, İslam ordusunda cihada çıkıp Kars yakınlarında şehit düşmüş ve oraya defnedilmiştir. Bugün Kars'ta ona izafe edilen bir makam, türbe mevcuttur. Hikmetli sözlerinden birkaçı. Müminin azalarından en az birinin devamlı Yüce Allah'la meşgul olması gerekir. Bir mümin Allah Teala'yı ya kalbiyle hatırlamalı, ya diliyle zikretmeli, ya gözüyle onun görülmesini istediği ilahi azamet tecellilerini görmeli, ya kalbinden rahmet taşırarak eliyle cömertlik yapmalı, ya ayağıyla insanları ziyaret etmeli, ya bütün varlığıyla müminlere hizmette bulunmalı, ya aklıyla tefekkür ederek marifete ulaşmaya gayret etmeli, ya ihlasla amel etmeli, ya da kıyametin dehşetinden korkmalı ve insanları bu hususta ikaz etmelidir. Böyle birinin kabirden başını kaldırır kaldırmaz, kefenini sürüye sürüye cennete gideceğine ben kefilim. İki kişinin dinde çıkardığı fitneyi şeytan bile çıkaramaz. Bir, dünya hırsına sahip alim ve iki, ilimden mahrum olan sofu. Amel işlemen gerekmez demiyorum. Lakin yaptığın ameli acaba sen mi yapıyorsun, yoksa sana yaptırılıyor mu? Bunu bilmen gerekir. Aslında kul, Allah'ın sermayesiyle ticaret yapmaktadır. Zira her şeyi yoktan var eden ve faili mutlak olan Cenab-ı Hak'tır. Sermayeyi Allah'a verip gittiğinde, evvel de Allah, ahir de Allah, ortası da Allah'tır. Ticaretin onun sayesinde kâr eder, senin sayende değil. Pazarda kendisi için pay görene, oraya yol yoktur. Allah Teala kuluna imandan sonra temiz yürek ve doğru dilden daha büyük hiçbir şey ihsan etmemiştir. Rahmetullahi aleyh, rahmeten vasi'a.